İnsanın varlık amacı nedir? İnsan neden yer kaplar bu yeryüzünde? Bu soruları sormaya başladığımda çok küçüktüm. Babam icatlar yapmaya çalışıyordu. Annem öğretmen. Okulda dersler veriyordu. Herkesin bir vazifesi, bir görevi vardı. Herkes elinden geldiğince çalışıyordu. Bense sessizce gözlemliyordum her şeyi. Ve kimse görmese de, bilmese de usul usul yazıyordum. Eve yeni gelen dedemi yazıyordum. Babaannemin yavaş yavaş onları kabullenişini. Babamların her defasında düşüp yeniden kalkmalarını. Doktorluğu bırakan Kenan amcam. Yazdıkça fark ediyordum aralıklarını. Hayatın, insanın, bozkırın satır aralarını yazdıkça fark ediyordum.